Çocukluğumdan beri Mortal Kombat oyunlarına bir hayranlığım vardır. Bütün filmlerini izler, bütün hikayelerini dinlerdim. Ancak bir türlü oyununu oynamayı başaramıyordum. Nedense oyunu oynarken o fatality'leri, o hareketleri, varyasyonları, fonksiyonları bir türlü yerine getiremiyordum. Bundan dolayıdır ki Mortal Kombat oyunlarından da yavaş yavaş soğumaya başlamıştım. Daha sonrasında ise bir Super Nintendo'ya sahip olduğumda Mortal Kombat Ultimate üçe de sahip olmuştum. Oyunun görselleri bana inanılmaz geliyordu. Ayrıca kartuşu da efsane gözüküyordu. Bu kartuşu alıp Super Nintendo'ya takıp oynamak gerçekten çok keyifliydi. Ancak yine easy modda oynamak zorunda kalabiliyordum. Grafikleri bana ne kadar muazzam gelse de oynaması o zaman da gerçekten çok zordu. Şu kartuşu yerden yere çalmışlığım bile vardır. Sinirden bunu parçalayasım bile gelebiliyordu bazen. Artık Mortal Kombat oyunlarını rafa kaldırmanın vaktinin geldiğini düşünmüştüm. Çünkü oynamayı artık başaramıyordum. Bu oyunu nasıl oynuyorlar, nasıl başarıyorlar gerçekten anlamıyordum. Sonra iki bin dört yılında o dönemde çıkan dergilerde Mortal Kombat Shaolin Monks adında bir oyunun çıkacağını duymuştum. İlk başlarda çok ilgimi çekmemişti. Daha sonra merak edip araştırıp okuduğumda oyunun hem dövüş oyunu tarzında olduğu hem de aksiyon macera tarzı ilerlemeli bir oyun olduğunu bize söylüyordu. Bu durumu görünce yavaş yavaş ilgimi çekmeye başladı. Çünkü Mortal Kombat temasını gerçekten çok seviyordum. Oyunlarını oynayamamak da beni gerçekten çok üzüyordu. Oyun iki bin beş yılında çıkmıştı ve ben de o zamanlar liseye yeni başlamıştım. Malum babaların baskısı ders çalış, ders çalış, ders çalış. Bu baskıya tabii ki dayanmak zordu. Benim de bir şekilde bu oyunu oynamam lazımdı abi. Gel zaman git zaman iki bin yedi yılında bu oyuna eriştim sonunda. O dönemler tabii ki bir P C sahibi değilsin, internetin yok, bu videoları izleyebilecek, oyun videolarını izleyebilecek imkanın yok. Sadece dergilerden gördüğün kadarıyla nasıl oynanışı var onu da tam olarak bilmiyorsun. Aslında oyuna baştan aşağı bir gebesin. Tek bildiğim sadece oyunda Liu Kang ve Kung Lao'yu yönlendirebildiğimizdi. Bu arada Mortal Kombat Shaolin Monks Midway tarafından da geliştirilmişti. Aynı zamanda PlayStation iki ve Xbox için geliştirilmişti. Oyunun hikayesi de Mortal Kombat ikideki olayların yeniden anlatımıydı. Söylediğim gibi iki farklı karakteri kontrol edebiliyorduk. Bunlar Shaolin rahipleri Liu Kang ve Kung Lao'ydu. Tabi Liu Kang merkezli bir yan ürün iki bin yılların başından beri düşünülüyordu. Ancak önceki macera yan ürünleri Sub-Zero ve özel kuvvetler olumsuz tepkiler aldıktan sonra rafa kaldırılmıştı. Shaolin Monks Midway'in Mortal Kombat oyunlarını her yıl yayınlama planının bir parçası olarak iki bin dört yılında resmi olarak da duyurulmuştu. Mortal Kombat hayranlarının ilgisini çekmek amacıyla geliştirilen Shaolin Monks, fatality'ler, kombolar ve karşı mod gibi dövüş sistemlerinin öğeleri bolca içinde bulunuyordu. Tabi ben de o dönemde oynadığımda komboları ve fatality'leri gördüğümde göz bebeklerinin büyüdüğünü hatırlıyorum. Abi o Liu Kang'in havada böyle tekme atışları inanılmaz şeydi yani, inanılmaz bir şeydi. İnsanın oynadıkça oynayası geliyordu. Oyunda bir süre ilerledikten sonra Fatality'yi nasıl yapacağımızı bize göstermişti. Yukarı tuş, sol tuş, yuvarlak, X'e bas ve ondan sonra Fatality gerçekleşsin.
Tabi bu öğretiyi bize verdikten sonra ilk fatality'yi yaptım. Daha sonrasında yine o fatality karşıma gelince hangi tuşlara basacağımı <laughs> unutmuştum gerçekten. Allah dedim, şimdi unuttuk, ne yapacağız? Öyle doğaçlama birkaç tuşla bastığımda fatality'yi tabii ki gerçekleştirmemişti. Ulan dedim arkadaş, şu oyunu ne güzel yapıyorduk, başarıyorduk. Gene dedim karşımıza bir sıkıntı çıktı. Daha sonra elime kağıt kalem alıp onları yazmıştım. Bu da gerçekten efsane bir şeydi abi. Şimdi size oyunun kısaca hikayesinden bahsedeyim. Büyücü savaşçıların Earthrealm'i korumak için askerleriyle savaşmasını izlerken Shang Tsung'un kayıp denizdeki ada kalesindeki savaş öfkeyle devam ediyor tabii ki. Earthrealm'in Shaolin keşişi Liu Kang, Shang Tsung'u yeniyor ve savaşçı Goro onun savunmasına geliyor. Goro herkesin dikkatini dağıtırken Shang Tsung Outworld'de bir portal oluşturuyor ve müttefikleriyle birlikte geri çekiliyor. Daha sonra gök gürültüsü tanrısı Raiden ortaya çıkıyor ve geri kalan savaşçıları ada sarayı denize çöktüğü için oradan ayrılmaları konusunda uyarıyor. Liu Kang ve Kung Lao dışında herkes tahliye edilir ve Wu Shi Akademisi'ne de geri kaçarlar. Ancak Liu Kang ve Kung Lao Wu Shi Akademisi'ne ulaşmak için başka bir portala ulaşmak amacıyla mücadele etmek zorundadır. Raiden vardığında savaşçılarını Earthrealm'i kurtardıkları için ödüllendirmiştir. Ancak Baraka ve Tarkatan Wu Shi Akademisi'ne saldırır. Tarakatanlar mağlup olmasına rağmen Baraka Sonya Blade'i ele geçirir. Raiden Shang Tsung'un Liu Kang ve müttefiklerini, yandaşlarını onlara saldırmaları, güç için zamanını beklemeleri emrini verebileceği Outworld'e çekilmeye çalıştığını doğrular. Başarılı olursa Shang Tsung hile anlamına gelen Mortal Kombat turnuvasını kazanmadan dünyayı fethedebilecektir. Liu Kang ve Kung Lao büyücünün planını durdurmak için kabus gibi Outworld diyarında yolculuğa çıkar. Raiden tarafından yönlendiriliyorlar ve Johnny Cage tarafından da destekleniyorlardır. Yolculukları boyunca birkaç müttefikle tanışırlar ve başka bir kişinin dünyayı istediğini öğrenirler. Old World İmparatoru Shao Kahn, yolculukları sırasında Liu Kang'in ve Kung Lao'nun tüm müttefikleri yakalanır. Shao Kahn'a ulaştığında Shang Tsung'un ikilinin yolculuğunda ara sıra Raiden'ı taklit ettiği ortaya çıkar. Böylece askerlerin yenilgilerinin her biri Shao Kahn'ın Outworld'deki hakimiyetini çalmaya yetecek kadar güçlerini arttıracaktır. İki Shaolin keşişi Shang Tsung ve Kintaro'yu yener ve Shao Kahn'a meydan okur. Gerçek Raiden'ın yardımıyla Liu Kang ve Kung Lao imparatorun işini bitirir ve her ikisine de şampiyon unvanı verilir. Arkadaşları ve Earthworld güvende olan Raiden'ın grubu zaferlerini kutlamak için Earthrealm'e geri döner. Ancak diğerlerinin haberi olmadan Quan Chi muskasını alır ve hikayeyi bitirirken çılgınca güler. Evet, hikayeyi de genel anlamda sizlere anlatmış oldum ve kendi hikayemi de oyunla ilgili onları da sizle paylaşmış oldum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu tarz içerikleri istiyorsanız lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, esenle kalın. Bay bay.